Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada çocuğu olduğunu görmek, genellikle yeni başlangıçlar ve büyüme ile ilişkilendirilir. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin iş hayatında önemli gelişmeler yaşayacağına ve kendi yeteneklerini keşfetme fırsatı bulacağına işaret eder. Çocuk, yeni bir iş, proje veya sorumluluk anlamına gelebilir ve bu yeni dönemde başarılar elde edileceğini gösterir. İş yerinde terfi, ödüller veya başka türlü bir ilerleme yaşanması olasıdır. Ayrıca, bu tür bir rüya kişinin geleceği için umutlu ve parlak bir dönemin başlayacağını müjdeler. Çok sayıda çocuğu görmek ise maddi anlamda bir artışa ve kazançların büyümesine işaret eder. Bu durum, kişinin emeklerinin karşılığını alacağı ve finansal olarak refah içinde bir hayat süreceği anlamına gelir. Çocuk emzirmek, daha özel bir mutluluk ve manevi tatmin yaşanacağının habercisi olabilir. Yakın zamanda yaşamında mutluluk veren, sevindiren bir olay yaşanabilir. Kişiye yeni ve anlamlı bir sorumluluk getirecek, ona sevinç ve huzur verecektir. Sonuç olarak, bu rüya genellikle pozitif ve umut verici gelişmeleri simgeler, kişi hayatında büyük bir mutluluk, kazanç ve başarı ile karşılaşacak gibi görünüyor. Rüyada ikiz çocuğu olduğunu görmek, genellikle kararsızlık, içsel çatışmalar ve çevresel uyumsuzluklarla ilişkilendirilir. İkiz çocuk, iki farklı yolu veya seçenekleri simgeler, bu da kişinin geleceği ile ilgili doğru adımlar atmakta zorlandığını gösterir. Kararsızlık, kişinin seçimlerini etkileyebilir ve bu durum, rüya sahibinin çevresiyle olan ilişkilerinde de uyumsuzluk yaratabilir. İkiz çocuk görmek, kişinin zihin ve ruhsal düzeyde bir denge arayışı içinde olduğunu, ancak bu dengenin zor olduğu bir dönemde olduğunu işaret eder. Bayan bir kişinin rüyasında ikiz çocuğu olduğunu görmesi, dedikodulara ve iftiralara uğrayacağına delalet eder. Bu kişinin çevresindeki insanlar tarafından yanlış anlaşılabileceğine ve bunun da ruhsal olarak onu yıpratacağına işaret eder. Yaşlı bir kişi ise rüyasında ikiz çocuğu gördüğünde, mal kaybı veya maddi zorluklarla karşılaşabilir. Genç bir erkeğin ikiz çocuğu olduğunu görmesi ise, tam tersine olumlu bir anlam taşır.
Bu rüya, kişiye büyük bir fırsatın yakın zamanda sunulacağını, bu fırsatın hayatını önemli ölçüde değiştireceğini ve başarıya giden yolu açacağını işaret eder. İkiz çocuk görmek, hayatın iki yönlü bir dengeye oturduğu, ancak kişisel seçimlerin ön plana çıktığı bir dönemin habercisi olabilir. Rüyada erkek çocuğu olduğunu görmek, kısa süre içinde önemli bir haber alacağınıza delalet eder. Bu haber genellikle olumlu bir gelişmeyi simgeler. Rüya sahibinin hamile olmadığı durumlarda, bu rüya aynı zamanda maddi kazanç ve bolluğun işareti olabilir. Kişi, yakın zamanda beklenmedik bir mirasa hak kazanabilir veya maddi anlamda rahatlayacak bir durumla karşılaşabilir. Erkek çocuk görmek, müjdeli haber almaya ve aynı zamanda yeni başlangıçlara, gelecekteki büyük kazançlar için de umut verici bir işarettir. Rüyada kız çocuğu olduğunu görmek, çok kısmetli ve bereketli bir hayata adım atılacağını gösterir. Kız bebek sahibi olmak, bazı yorumculara göre büyük sevinç ve müjdeli haberlerin yakında alınacağına işaret ederken, bazı yorumculara göre ise üzücü haber almaya yorumlanmıştır. Bu rüya rüya sahibinin yaşamındaki zorluklardan uzaklaşıp, ailesiyle birlikte huzurlu ve neşeli bir döneme gireceği, sıkıntılardan kurtulup daha kolay bir yaşam süreceği anlamına da gelir. Rüyada başkasının çocuğu olduğunu görmek, kişinin kariyerinde önemli gelişmelerin yaşanacağına ve büyük bir toplantıya katılacağına işaret eder. Bu toplantı, kişinin hayatında önemli bir dönüm noktası oluşturacak ve geleceği hakkında büyük değişikliklere yol açacak kararlar alınmasına neden olabilir. Aynı zamanda, rüya sahibinin yaşamına dair bazı endişeleri olduğuna da delalet eder. Bu rüya, kişinin çevresindeki insanlar aracılığıyla hayatında önemli değişiklikler yapabileceğini ve yeni bir yola gireceğini simgeler. Rüyada küçük erkek çocuğu görmek, kişinin ruhsal olarak olgunlaştığını ve olaylara daha derin bir bakış açısıyla yaklaşmaya başladığını gösterir. Bu rüya, aynı zamanda kişiye ele geçireceği fırsatları değerlendirme konusunda uyarı yapar. Bekar kişiler için akıllı, kariyer sahibi ve eğitimli bir eşle hayatlarını birleştireceklerine delalet eder. Ayrıca, rüyasında erkek çocuk gören kişinin geçmişte gerçekleştiremediği bir dileği yakın zamanda gerçekleşebilir. Bekar bir bayan için, kendisinden büyük bir erkekle evlenmesi anlamına gelir. Çalışan kişiler için ise, bu rüya, iş yerindeki sorunlardan kurtulmayı ve kendi işini kurarak maddi açıdan daha kazançlı olmayı simgeler.
Bekar erkekler için de kısa süre içinde evlenip baba olma anlamına gelir. Rüyada erkek çocuk doğurmak, uzun süredir çözülmeyen bir işin olumlu bir şekilde sonuçlanacağını gösterir. Evli bir kadın, bu rüyayı gördüğünde dünyaya bir kız çocuğu getireceğine işaret eder. Aynı zamanda, bu rüya evli bir kadın için eşinin ailesi tarafından sıkıntı ve zor zamanlar yaşayacağına delalet edebilir. Sağlık sorunları yaşayan biri için bu rüya, vefat anlamına gelirken, erkekler için ise çok hayırlı çocuklara sahip olacakları ve bu çocuklarının pek çok başarıya imza atacağına, onlarla gurur duyacaklarına işaret eder. Rüyada erkek çocuk sevmek, sevindirici bir haber alınacağına ve zor giden işlerin düzelip, kişinin rahat bir nefes alacağına işaret eder. Erkek çocuk seven kişi, eline yüklü miktarda bir para geçirecek ve mülk alacak, bu da gayrimenkul zengini olacağı anlamına gelir. Aynı zamanda hastalar için şifa bulacağına da delalet eder. Rüyada küçük kız çocuğu görmek, kişinin hayatının her anlamda hayırla sonuçlanacağına ve muradına ereceğine işaret eder. Bekar kimseler için iyi ve güzel ahlaklı bir eşe sahip olmayı, aile hayatında mutluluk ve refah içinde geçecek bir dönemi simgeler. Hamile bayanlar için ise tersi yorumlanır ve erkek evlat sahibi olacaklarına delalet eder. Müjdeli haberler, mesleki zaferler ve ailenin koşulsuz desteği ile de ilişkilendirilen bu rüya, sağlıklı bir kız çocuğu görenlerin şanslarının açılacağı, işlerindeki başarılarının artacağı ve çevreleri tarafından kıskanılacak başarılar elde edecekleri anlamına gelir. Ayrıca, eve giren paranın helal olacağı, sağlık sorunlarının düzeleceği ve geçimsizliklerin sona ereceği de belirtilir. Rüyada küçük kız çocuğu sevmenin, iyiye ve hayra yorulduğu bir rüya olduğuna inanılır. Hamile kadınlar için doğumlarının sorunsuz geçeceğine ve evlatlarının gelecekte başarılı olacağına işaret eder. Eşiyle arasındaki muhabbet sayesinde huzurlu bir aile hayatına sahip olan kişinin, zor durumda olduğu anlardan kurtulacağı da belirtilir. Ayrıca, hayattan istenen ne varsa en güzel şekilde elde edileceği, hayırlı haberler alarak iş konusunda yatırımlardan kar elde edileceği ve gayrimenkul artışı yaşanacağı anlamına gelir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız ve ayrıntılı bir yorum istiyorsanız, rüyanızı lütfen siz de yorumlara ayrıntılı olarak yazın. Rüyanızı yorumlamak için hep burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.